Arkadaşlar, içli köftemizi hamurunu hazırlıyorum. İçimizi hazırladım. Şöyle size göstereyim. Bunu önceden sabah ıslattık. Şimdi de yoğuruyorum. Önümde zaten suyum var. Biraz kuvvet istiyor. Hani biraz zor, maharet istiyor. Şöyle. İçimizde de zaten bir önceki attığım videoda var arkadaşlar. İzlersiniz içimi nasıl hazırladığım. Bunu iyice yoğurduktan sonra artık açmaya başlayacağız arkadaşlar. Sizleri de açtığımız zaman hepsini atacağım. Şöyle yoğurmak lazım. Ölçü de 1,5 beyazı, 1,5 da kısırlığı karıştırırsanız daha lezzetli olacak. Şöyle güzel tutuyor. Bakın hamuruma. Ama tabii daha yoğuracağız bunu yani. Tamam şimdi.